Gördük bunun önemini, e, doğaya attıklarımızın hayvanlara, şişenin doğada e, beş bin yıl kaldığını hiç duydunuz mu? Bir plastik şişenin içtiğimiz suyu attığında kaldığını bilim adamları söylüyor. Bu ne demek? beş bin yıl boyunca dünyaya zarar vermek demek.
Türkiye genelinde birçok noktada uygulanan sıfır atık projesine destek olmak için Yavuz Selim Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Müdür Yardımcısı Filiz Mutlu da harekete geçti. Odasında ağırladığı öğretmen, öğrenci, veli ve misafirlerine ikram ettiği suyun pet şişesini ve kapaklarını toplamaya başladı. Odasında ciddi bir birikim olduğunu gören Mutlu durumu okula yaydı. Okulda tüm sınıflara ve odalara koyulan poşetlerde bir haftada on çuval pet şişe, plastik atık toplandı. Öğrenciler topladıkları şişelerle okul içerisinde sergi açarken geri dönüştürülecek olan şişelerden elde edilecek gelirle okulda çeşitli etkinlikler yapılacak. Odasında başlattığı projenin okula yayıldığını belirten müdür yardımcısı Filiz Mutlu şunları söyledi.
Sıfır atıkla ilgili zaten farkındalığı olan bir okuluz. Okul müdürümüz bu işi çok ciddiye alıyor. Bu pro, bunu proje anlamında çok ciddiye alıyor gerçekten. Benim odamda e, misafirlerimin, velilerimin, öğrencilerimin, e, öğretmen arkadaşlarımın içtikleri su şişelerini ve kapaklarını ayırdım. Sonra çok ciddi bir birikim oldu. Bunu bir süre balkonda muhafaza ettim. Bir tane okulun bir tane biriminde bu kadar fazla şişe birikince bu atık meselesini öğrencilerimizde bir farkındalık oluştursun istedim. Sonra bir de şunun denemesini yaptık. Bir gün boyunca okulumuzda ne kadar pet şişe çıkıyor onu denedik ve bunu sergilemek istedik. Görsel anlamda bir hareketlilik katmak istedik. Bu şişelerin geri dönüşüm firmalarına vereceğiz ve okulumuzun Değerler Kulübü de bunu değerlendirecek. Sınıflarımızın her birinde plastik çöpümüz ve kağıt çöpümüz ayrı. İdare odalarımızda da aynı şekilde. Atıklarımızı karıştırmıyoruz ve bu projeyi de Yavuz Selim Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak sonuna kadar destekliyoruz.